Tüplü arabanın tankından mangal mı yapmışlar?
Evet.
Nasıl ya?
Da dolu değil herhalde. Sökmüşler arabadan, artık kullanmıyorlarmış o tankı.
He?
Tüplü arabanın arkasındaki tüp tankını adam onu ortadan kesmiş, kapak gibi yapmış. İçini şey yapmış onun, ee, mangal yapmış.
Mangal.
E bunun şeyleri var, onu yapıyorlar, ben gördüm.
Vay.
Varil var mesela. Variller var ya, büyük kocaman variller var.
Evet evet.
O varili böyle ortasından kesiyorlar. Dikini ortasından kestiğini düşün.
E?
Sonra menteşeyle e, ikisini bir taraftan birbirine bağlıyor.
Kapak gibi oluyor.
Evet, bir tarafı kapak oluyor onun. E, kapak olmayan diğer tarafa da dört tane ayak yapıyorsun. Ondan sonra onun içi bildiğin şey oluyor, mangal oluyor. Bak buyur, gerçekten de L P G tüplerinden, e, kullanılmayan L P G tanklarından millet mangal yapıyor deli gibi. Bir sürü var yani. Ya buradan B R C'ye sesleniyorum. Kadir Bey,
Evet, ne diye? Ne diye sesleniyorsun?
e, bu işe giriniz ya.
Nasıl abi, mangalcılık mı yapacak adam?
Abi şöyle yapacaksak da B R C'nin şeyiyle, tankıyla yapalım ki garantili olsun. <laughs> Ya hakikaten eski tankları bu şekilde değerlendirebiliriz yani. Üstünde de B R C'nin markası olur. B R C mangal olur. Fena mı olur yani? <laughs> Ya niye olmasın? Çok da güzel oluyor bak. Bak varil olanı görüyor musun? Varil olanı şöyle adam di- dikey olanı çok güzel yapmış.
Dikey çok güzel yapmış ha.
Bak dikey de oluyor.
Ha harika yapmış ha.
Aa, bana bak, bu dikey olanın fotoğrafını kopyalayıp bize bir göndersene. Bu bir sonraki bahçe için projemiz bu olsun.
Projeye bak.
Şeref abi duymasın ama.
Şeref abi duydu şu an yolda.
Abi keşke demeseydiniz ya. Şimdi o <laughs> eski L P G tanklarının fiyatı da uçar.
Neyi?
<laughs>
Ya yok artık canım siz de ya.
O kadar olmaz herhalde yani.
Ama mangal sezonu geliyor yani.
E bak ben sana söylüyorum abi, ben buradan sesleniyorum B R C'ye. Kesin onların elinde bir sürü eski L P G tankı vardır ya. Ya bunlar bu şekilde değerlendirilebilir. Hurdaya gideceğine böyle yapılması mantıklı değil mi? Bence gay-
Sen al, ver bin tane sipariş.
Ne yapayım?
Sen al.
Ben mi alayım?
Evet, bin tane ver sipariş.
Tamam.
Al onları.
Evet.
Markasını da koy Gafa Mangal diye.
Gafa mangal.
Evet. Ondan sonra sat.
Gafam diyelim hatta. Ha yo, gafa mangal deyince zaten gafam oluyor.